Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. 18 Nisan Perşembe 101'deyiz. Harca harca bitmez diyoruz. Aldın aldın diyoruz. Ve ne alıyoruz arkadaşlar? Maxi Scooter. Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. Geçen hafta APEC APS2 elektrikli moped gelmişti A101'e. Bu hafta ne geliyor? APEC APX5 150cc Maxi Scooter geliyor arkadaşlar. Evet, 150cc Maxi Scooter'ın fiyatı 64.990 lira arkadaşlar. Taksitli fiyatı ise 72.789 lira. Bu fiyat 72.789 liralık fiyat 9'a bölünecek arkadaşlar. Access World, Maksimum, banka kart hepsi 9'a bölünecek arkadaşlar. Azami hızımız 95 km bölü saat. Motor kapasitemiz 149.6 cm3. Azami net tork 10.7 Newton bölü metre arkadaşlar. Soğutması hava, kütlesi ağırlığı 121 kilogram arkadaşlar. 2 yıl garantimiz var. Volta ve A101 garantisiyle arkadaşlar. Volta Motor Fabrikası'nda üretiliyor. APEC 150cc Maxi Scooter. Özellikle mağazalar ve A101.com.tr'den satışa sunulacak arkadaşlar. Her zaman söyleniyor, değerli arkadaşlarımız yorumlarda bulunuyor arkadaşlar. Mağazalarda gerekli destek verilmiyormuş galiba A101 şubelerinde. Bu ürün arkadaşlar mağazalarda da satılacak. Örnek veriyorum, 64.990 liralık ürünü kasalardan geçeceksiniz arkadaşlar. 30 gün içerisinde Volta Motor servislerine ücretsiz teslimat yapılacak. Sakın oradaki arkadaşlara şey yapmayın. Çalışanlara, onların bir üstlerine, mağaza sorumlularına iletin. Olmadı ben yorumlarda bırakacağım. Telefon numaraları var arkadaşlar. Bölge sorumlularına direkt ulaşalım arkadaşlar bu konuyla ile ilgili. Bir de bu sefer Volta bir uyarıda bulunmuş arkadaşlar. Satışa konu olan 150 cc tescil işlemleri gerçekleştirebilmesi ve trafiğe çıkabilmesi için trafik sigortalarının müşteri tarafından yapılması ve A101'e bilgi verilmesi zorunludur arkadaşlar. Bu ibareyi tekrardan koyacağım videonun içerisine. Detaylar da mevcut arkadaşlar. Takipte kalın. Beğeni atalım. Bildirim zillerini açalım arkadaşlar. 18 Nisan'da yepyeni bir skuterımız oluyor. 150 cc Maxi Scooter A101'de arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar.